Evet. Merhabalar. Sayın Bakan Yardımcım, sevgili Başkonsolosum, sevgili konuklar, çok değerli öğrenciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün tabii hepimiz için çok özel bir gün. 19 Mayıs 1919'un üzerinden tam 101 yıl geçti ve bugün Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 101. yılını kutlu olsun, onu kutluyoruz. Ve bugünün bir başka anlamı daha var. Atatürk dünyada eşine az rastlanır bir şekilde bugünü gençlere armağan etti. Ve bunun da bir nedeni vardı. Bu sadece içi boş bir hediye değil. Bunu kuvveden fiile de geçirdi bu vizyonu. Ve bu anlamda bu önemliydi Atatürk'ün bunu gençlere vermesi. Çünkü Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte esasen 1839'da Tanzimat döneminde başlayan işte Türk öğrencileri, Osmanlı öğrencilerini yurt dışına gönderme uygulamasına Atatürk o yeni kurulan, ekonomik durumu hiç de iyi olmayan, savaştan yeni çıkmış, yorgun Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli vazifelerinin biri haline getirdi. Ve o gençler ki 1912 Turquia Derneği de esasen Osmanlı döneminde o başlayan işte Batı ülkelerine gönderilen öğrencilerin kurduğu bir dernek. Ki başkan kurucusu Bozkurt da Mahmut Esat Bozkurt da çok önemli bir şahsiyettir. Kendisi bir uluslararası hukuk uzmanı ve bizim Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda kazandığımız ilk ve tek davaya ismini veren de bir kişidir. Uluslararası bir çok tanınmış bir uluslararası hukukçumuzdur. Onun gibi nice insanlar var. Keza Cumhuriyet'in ilk döneminde gönderilenlerden İsviçre özelinde de çok önemli insanlar var. Mesela Gazi Yaşargil. Kendisi 20. yüzyılın ikinci yarısının en önemli beyin cerrahı olarak kabul ediliyor. Bu Sara hastalığında yepyeni bir ameliyat tekniği geliştiriyor ve bunu yapan bu Atatürk'ün vizyonunun ürünleri bunlar. Çok önemli bir hadise. Yani o dönemde bu uygulamaları başlatabilmek. Dolayısıyla biz bundan da çok istifade ettik o dönemden, o vizyondan. Bu anlamda 1912 Derneği de hala bugün de o günkü misyonuna uygun şekilde hareket ediyor. Çok burada çok değer veriyoruz biz İsviçre'deki öğrencilerimize. Bir istatistiği de sizle paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin ilk yüzüne giren öğrencilerinin %10'u İsviçre'deki üniversitelerde yüksek lisans ve doktora yapıyor. Bu çok sevindirici bir rakam ki malumunuz Türkiye'de Başta savunma sanayi olmak üzere son dönemde yüksek teknoloji gerektiren ve katma değeri yüksek alanlarda yatırımlarına öncelik veriyor. Ve bu noktada da sizlerin özellikle teknoloji, bilim, pozitif bilim alanında eğitim gören arkadaşlarımıza Türkiye'nin geleceğinde çok önemli ihtiyaçlar var. Nasıl ki Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında fakülteleri kuranlar, Türkiye'nin geleceğine şekil verenler, o Batı üniversitelerinde eğitim gören öğrenciler oldu. Bizim de Türkiye'nin geleceğinde sizlerin burada elde ettiğiniz birikimlerden faydalanmaya ihtiyacımız var. Türkiye'nin de çok güzel üniversiteleri var. ODTÜ var, Boğaziçi var, özel üniversiteler var. Yani bizim teknoparklarımız var. Ama yani sizlerin buradaki aldığınız eğitimlerle Türkiye'nin birikimlerinin mezedilmesi, karıştırılması bize inanıyorum Türkiye olarak çok önemli faydalar sağlayacak. Zaten ilerlemede bu şekilde geliyor. Bilimsiz hiçbir şey olmuyor. Malumunuz birkaç aydır dünya olarak çok zor dönemlerden geçiyoruz. İsviçre'de, Türkiye'de, Avrupa'da, dünyanın her bir köşesinde insanlar bu Covid-19 belasından kurtulmaya çalışıyor. Hepimiz yani çocuklarımızı, yakınlarımızı, insanlarımızı bundan korumaya çalışıyoruz ve sığınacağımız tek çare burada gene bilim. Yani dolayısıyla bilimden hiçbir zaman ayrılmayacağız. Ona ihtiyacımız hep sürecek, hep devam edecek. Dolayısıyla sanayiden sanata, bilimden edebiyata, işte toplumsal hayatın her alanında burada eğitim gören öğrencilerimizin ülkemize sunacağı katkılara çok önemli ihtiyacımız var. İhtiyacımız büyük. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Buradaki 1912 Derneği de biraz önce arkadaşımız, moderatörümüz bahsetti. Çok kısa geçti diye düşünüyorum. Çok önemli hizmetler yapıyor aslında burada. Öncelikle Türkiye'den gelen öğrencilerin lojistik ihtiyaçlarını karşılamak için çalışıyorlar. Burada üniversitede Türk kültürünü tanıtmak için çalışmaları var. Öğrencilerin kendi aralarındaki dayanışmayı artırmak, güçlendirmek adına çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Her sene 19 Mayıs'ı kutluyoruz birlikte. Bu sene de online yaptık bunu. Ama geçtiğimiz yıllarda bizler de gerekli katkıları yapmıştık kendilerine. Yani hep bir aradayız. Onlarla gurur duyuyoruz başkonsolosumuzun söylediği gibi. Kendilerine de bu vesileyle tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün de çok değerli konuklarımız var aramızda. Çok sevgili dostum Gün Arun olacak. Sayın Melisa Beleli ve Sayın Ufuk Tarhan olacak. Tabii çok özel bir konuğumuz da var. Sevgili dostum, benim amirim, bakan yardımcım, meslek arkadaşım ve yıllara dayanan çok eski bir hukukumuz olan sevgili dostum Faruk Kaymakcı. Bugünün ana konuşmacısı olacak. Tabii Türkiye'nin dış politikasının en önemli gündem maddelerinden biri olan, önceliği olan Avrupa Birliği bizim stratejik hedefimizdir ilkesi doğrultusunda kendisi inatla bu ilkeden asla vazgeçmiyor. Ve bütün Avrupa coğrafyasında olduğu gibi birçok başka alanda da portfolyosu çok geniş. Aynı zamanda da Avrupa Birliği Başkanlığı'nı da yürütüyor. Ve kendisinin bu kararlı tutumunu sadece bakan yardımcısı olarak sürdürmüyor. Ben kendisini 3. daha bakanlığa girdiğimiz dönemden beri biliyorum. Bu Türkiye'nin AB sevdasına inanmış, hani dedicated derler ya, öyle bir meslektaşımız. O anlamda o direksiyonun başında sevgili Faruk'un olmasından da büyük bir gurur duyuyorum. Ve Türkiye'nin geleceği açısından da beni umutlandırıyor. Geçtiğimiz aylarda da buradaydı. Birlikte Cenevre'de temaslar yaptık. Kendisi her zaman olduğu gibi çok başarıyla ülkemizi temsil etti. Tabii sözlerime son verirken gene bir Atatürk'ün bir anekdotuyla sözlerime son vermek istiyorum. Yurt dışına gönderilen <clears throat> öğrencilerden, gönderilecek, Avrupa'ya gidecek öğrencilerimizden bir tanesi Sirkeci Garı'nda treninde oturmuş, trenin kalkmasını bekliyor. O sırada postacı elinde bir telgraf getiriyor ve ona veriyor. Diyor ki işte bu telgraf size. Gencimiz açıyor telgrafı ve şöyle yazıyor telgrafta. Sizleri bir kıvılcım olarak yolluyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. İmza Mustafa Kemal. Bunu her okuduğumda benim tüylerim diken diken oluyor. Şimdi bir kez daha oldu. Hepinizin bayramını kutluyorum. Cumhuriyet sizlere emanet. Bu vesileyle mübarek Kadir Gecenizi de kutluyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.